Aksa Akrilik ana faaliyet konusu sentetik elyaf üretimi olan bir şirket. Peki nedir bu sentetik elyaf? Sentetik elyaf, iplik yapımında kullanılan lifli maddeler arasında yüne en çok benzeyen elyaf türü. Genellikle giyim ve ev tekstili sektörlerinde kullanılmakla birlikte otomotiv, enerji, inşaat gibi çeşitli endüstriyel alanlarda da dış mekan akrilik elyafı olarak adlandırılan teknik kullanım alanı bulabilmekte. Aksa'da Türkiye'nin akrilik elyaf ihtiyacını karşılamak üzere ilk kez bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Yalova'da kurulmuş. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında da yıllık beş bin tonluk kapasiteyle üretime başlamış. Geldiğimiz noktada ise şirket yıllık üç yüz bin tonun üzerinde üretim kapasitesiyle Türkiye'nin tek, dünyanın da en büyük akrilik elyaf üreticisi konumunda. Türkiye'de yüzde seksenlere varan bir pazar payıyla çalışılmakla birlikte dünyada da teknik elyafta yüzde ellinin üzerinde, akrilik elyafta da yüzde yirmi beşlere varan pazar payına sahip. Şirket dış pazara ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında açılıyor ve yine güncel durumda Aksa'nın beş kıtada elliden fazla ülkede üç yüze yakın müşterisi bulunmakta. Bu kapsamda toplam üretimin yaklaşık onda üçlük bölümü ihraç ediliyor. Şirket için takip edilmesi gereken en mühim göstergelerden biri endüstrideki satış fiyatlarının, dolayısıyla cironun ana belirleyicilerinden olan akrilonitril ham maddesi. Zaten Aksa'nın satış maliyetlerinin çok büyük bir bölümü yüzde seksen beş ila doksanlık kısmı ilk madde ve malzeme giderlerinden oluşuyor. Bu giderlerden de en önemlisi akrilik elyaf satış fiyatını belirleyen akrilonitril değeri uluslararası piyasalarda belirlenen bir bileşik. Bu ham madde Asya pazarında tabii Çin etkisiyle biraz daha iç tüketime yönelik kullanılması sebebiyle fiyatı biraz daha düşük şekilde ayrışıyor. Bu nedenle asıl referans olarak yorumlanması gereken değerler Avrupa ve Amerika pazarında oluşan fiyat seviyeleri. Bir yandan da tabii pamuk fiyatları akrilik elyafa olan talebi etkileyen unsurlar arasında. Zira bu iki ürün aslında birbirinin ikamesi olarak kullanılıyor. Yüksek pamuk fiyatları akrilik elyafa olan talebi yükselten, düşük pamuk fiyatları da talebi düşüren bir rol oynamakta. Tekstil ve teknik elyafları dışında şirketin biraz daha yakın tarihli bir diğer iş kolu karbon elyaf. Bu karbon elyaflar elektrik iletken, ısı yalıtkan nitelikli, çelikten dört kat daha dayanıklı ve beş kat daha hafif olan, başta rüzgar türbini olmak üzere savunma, havacılık ve inşaat sektörlerinde kullanım alanı bulan bir ürün. Karbon elyaf üretimleri Aksa Akrilik'in yüzde elli müşterek yönetime tabi ortaklığı olan Dovaksa çatısı altında yapılıyor. Yıllık dokuz bin tonun üzerinde üretim kapasitesine sahip olan Dovaksa'nın ana hedef kitle olan sektörlerdeki lider global markalar ile uzun vadeli, ticari ve stratejik ürün geliştirme anlaşmaları mevcut. Bir yandan da gerçekleşen hızlı kapasite artışları ile şirketin büyümesi devam etmekte. iki bin yirmi bir yılında şirketin akrilik elyafa yeni kullanım alanları bulma çalışması kapsamında kurduğu yeni bir marka ve ürün Aksafil. Bu alandaki yatırım çalışmaları devam etmekle birlikte mevcut durumda altı bin tonun üzerinde bir yıllık iplik üretim kapasitesi bulunuyor. Aksa Akrilik tüm bu üretim faaliyetlerindeki elektrik ihtiyacını karşılar nitelikte bir de enerji santraline sahip. Toplam yüz kırk beş megawattlık elektrik üretim kapasiteli bu santralle şirket kendisi dışında gruptaki yani Akkök Holding'deki diğer işletmelerinde elektrik tüketimine katkı sağlamakta.